Başladı galiba. Başladı arkadaşlar. Herkese merhaba tekrardan. Beni yine e, göreceksiniz. <clears throat> Az önceki videomu da yayınladım. Bugün sizinle <clears throat> e, ne oynayalım? Bir dakika. <clears throat> Neden böyle oldu ya? Oyunlara artık giremiyoruz arkadaşlar. Neden acaba? Ama arayınca oluyor galiba. <clears throat> Korku mu oynayalım? Aa pardon. Bir mega dükkanda gece kalmaca oynayacaktık. Sonradan ben kapattım. Ondan dolayısıyla <clears throat> yapamadım. Ee, sesim az önce kısıktı çünkü ev halkı vardı bir sürü. Şu anlık sesimi duyabilirsiniz. <clears throat> Oyunun sesini kısalım. Hileli oynayacağız dedik ama sonradan vazgeçtim. <clears throat> Hileli kötü oluyor. <clears throat> Şunları katılalım hemen. <clears throat> Ya bir saniye. Ben bunu nereden tanıyorum? Dada. Pis çocuk. Baksana. Çok tanıdık geldi. Yok. Gelmedi. Aa dur. <clears throat> Hadi ya gidelim. Kız da olsun. Bak şu. Ay bismillahirrahmanirrahim. O ne? Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. <clears throat> Çek kanı çek. Cart curt. Cart curt. Benim kocam makas atar. Şarkı açmadık ya. Açsak mı?
Yok ya da ya. Açmayalım. Dur şuraya gidelim. Ay bak kızın avatarı çok güzel. Şu avatarı yapacağım valla. Bak avatarın çok güzel aşkım. Altıya girelim. Bir saniye. Ay bu ne? <laughs> Çok tatlı. Ay yürüyüşe bak. Şöyle şöyle yürüyor. <clears throat> Ya sesim gidiyor. Kusura bakmayın. Biraz heyecanlıyım daha doğrusu. İlk defa duyacaksınız. Hadi aşko benle gel. Bak gıcıksın ha. Şöyle yapmayın ya. Erkek için mi böyle yapıyorsun? Ay. Cidden midem kalktı. Ay bismillah. Ay gel sana geleceğim. Avatar çok güzel ya. Arkadaşlar ben bazı istekleri kabul etmiyorum ama. Ee, bana yazın. Adım bu bu. Ee, kabul et diye. Hadi be. Seni mi bekleyeceğim ya? Yapıp çıkma ya. Aa gel şurayı. Şura şura. Kızlar var. Erkek dolu orası o yüzden. Işınlandı. Ay ay. Arkadaşlar ya. Çok uzadı video. Bir yarım saatlik olsun ya. <clears throat> Bundan almayacağım. Jetonum kırk dokuz. Almayacağım. Çünkü yani çok kalabalık. Çok ses var. Gerçekten dinlemek şey. Yemek zamanı. Tamam, şu an ben bunu yapacağım. Umarım çok bağırmıyorum.
Ya. Bu ne lan? Sonuna kadar kapatacağım. Bak, ee, bir tane şey var. Sorry, özür dilemek var. Ee, orada bu uzun özür dilemek var. Özür dilemek. Bunlar tırmanıyorlar. Şurada bir şey Çaldım bu arada. <laughs> Ay yok. Biraz birazdan şurada Bu yüzden ee, son olarak da bir tane bandaj alacağım. Al al al. Sabah yavaş geçiyor arkadaşlar. <coughs> Ya benim sesim niye? Bak çaldı benden. Ablam, annem, ablacım, teyzeciğim, abla. Ne olur bak. Gelin buraya. Çok korkuyorum. Şunu kapatayım. Çok dikkat çekerim yoksa. Ana. Herkes yerinde. <clears throat> Ne diyor? Blue was stalking again. Beni mi gördü o?
Unutuyorum. İnelim arkadaşlar. Burada size etrafı. Arkadaşlar biz buraya geçen e, şuraya bir lamba koyuyoruz. Ama ay tövbe estağfurullah. <coughs> E, işte böyle eşyalar koyuyoruz. Ev cidden çok güzel ama sonra lambalar o kadar o kadar içerisi. Ah! Öleceğim. Bir dakika bir dakika geliyor, tırmanıyor. Bakın şurada görüyor musunuz? Hayır hayır gelme. Ah! Ah! Canım canım. Ay çok var ya, çok şanslıyım. Tamam. Gel gel. Gelin arkadaşlar, burası daha güvenli. Yani ben size bir yere gördüğünüz gibi. Gel. Çok güzel bir yer yaptım. Nereden bir şey alalım? Ya ne yapıyorsun? Allah'ım ya. Bak çalmayın. Çalma. Çalma. Ama bir tane daha alırsa var ya geber. Arkadaşlar lütfen istek atın. Hmm. Tek başına çalmıyor. Bakın çalıyorlar. Ama cidden haksız ya. Çalmayın ya. Çalma ya. Kardeş. Bak benim tahtam. Tahtam yok. Hayır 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 çabuk. Çabuk çabuk Tamam. Yani şey bu kadar da. Aa, ben burada kaldım. Yatağımı şuraya koyacağım. Heh, oldu bakın. Yukarıda mıyım? Çok yukarıda değilim. Aa, şey gelmiş.
Çok oldu. Bir saniye. Çabuk çabuk. Şurayı kapatmamışım. Hayır hayır. Ay. Ay görürler, kırarlar. Canım çok hızlı gitti. Şu ne işe yarıyor? Ana. Bandaj lazım. Bandajla canlandırabiliyoruz arkadaşlar. Ha. Çok güzel. Yemek biraz çok yemek şeyim çok hızlı gitti. Sağlığım yerinde. Ama ben niye şuraya çıkamıyorum? Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz. Olamaz. Çabuk, çabuk. Oğlum o nasıl geldi? Ay çok korktum lan. Tüylerim ürperdi. Tamam sabah oldu bir saniye. Dur bandaj buldum. Benim canım da önemli. Ben de koşuyor çocuğu canlandırayım. Çocuk yok. Çocuk bulamam.
Dur. Arkada da var. Nereden geldi? Evet. Şunu atalım. Heh. Bunu alalım. Arkadaşlar bu bebekler bu arada. Bak bak. Çık. Bir tane yemek alayım.
Hayır hayır, öldüm öldüm ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Çok uzadı ya. Uzadı galiba. <clears throat> Birazdan Tower of Hell oynar. Veya <clears throat> Ormanda doksan dokuzu sizinle beraber oynayacağız. Evet. Başka oynayacak bir şey yok diyebiliyorum. Neyse arkadaşlar. Siz bana söylersiniz. İstek atarsınız. Dersiniz bu oyunu oynayalım. Ben de tamam derim. <clears throat> Görüşmek üzere.